Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ghost'a bakıyoruz. Kendisi kendisi en desniyor. Beni mi banlıyor? Tamam başka birisi. Birader bunlar birleşmiş dört kişi. They are they are four and they trolling us. They are four player and they trolling us. Yeah, yeah, boy. Yo, yo, bro, what yo, is his name? Let me move. Bro, bro, he is a Bro, he is in this friend. This, this friend, this friend. He closed it, he closed his thing. He close. his meta VR bro. He's fake. he's fake. He's fake. He's fake. Brother, Adam kendi VR'ını kapadı. Onlar anlaşmış şu <laughs> önceden. Tezgah. <gülüyor> tezgah <gülüyor> tezgah. <gülüyor> birader, Tezgah bu tezgah. Tezgah lan. he's punching you. <laughs> oh, you're cooked. You are cooked, Lewis. I am not cooked. Lewis is done for. <laughs> I am not done. I am not cooked. Bakalım içer. Abi. Ya, Gerçek olabilir. You're şey you're şey you're şey you're şey Bence bunlar dört you're arkadaş olmuş. Birader, taklasın şunu biri, şunu biri taklasın, şunu biri taklasın gününü görsün. Ne bu? Yo Blitz, come to come to city. Come to city Blitz. Blitz. Yo kick Lewis. What? Kick me, kick, kick me bro. Adam sen beni kicklersin birader. Kickler, adam sen beni kicklersin. Yo ban me. Adam sen beni kicklersin birader. Adam sen beni kicklersin. Hey. And this near here real come to third floor. Adam Adamsan beni kitlersin birader. Hayırdır? Hayırdır he? ha? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Biz bunun gibi şeyleri çok gördük birader. Hepsi de fake'ti. Hayırdır oğlum? Ha, hayırdır? Biz burada Türk milletçisiyiz arkadaş. Biz burada Türk Ben korkmuyorum ve gülüyorum birader. Bu ne? Bayağı Bay, Heh. <laughs> Heh. Heh. Bay alalım artık. Bay alalım. Alalım. Zaten Ben iki klemen, ben bir kitle. kitle. Hayırdır? Hayırdır oğlum? I voted him for kids. <laughs> Come on buddy, Do it, do it, I'm late, look i my name He's on the oh, top that's Trip, reportlayın are, birader, are, reportlayın are, şunu. Are. Reportlayın şunu birader. Korkak adam bunu yapmaz işte. Korkak adam reportlar. Yo, she Lan she ne reportlayacağım Evet. Adam uçuyor falan o yüzden cheat diyeceğim. Aynen, it, aynen it, reportladım. Gorilla tak şimdi seni banlayacak. Gorilla tel. Banda şunu. Banda şunu. Banda şu eşeği. Birader nerede bu gözükmüyor daha iyi. <laughs> tamam oradan geliyor ses. Stamptan <laughs> geliyor. No. <laughs> Guys, where are you, bro? <laughs> Birader, ben kayboldum ya. <laughs> <laughs> uy uy uy. uy. de. <laughs> yo, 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 yo. I me. Was me. Yo, me. I, was yo, I, I, I wasn't talking no, not, you're you're way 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 to you. I wasn't talking oh, to you. ben gidiyorum. Well, oh, Ha. Oh, right. oh not. me. Yeah, me. Close. Hadi hadi. Sete, Atladım bunu da şöyle yapayım da kollarım he gözükmüyor bak. Kollarım yok. Ah, uh, bro, bro, bro. They out in the city. Let's go to the city. I am recording a video actually. Okay, let's go, let's go. Don't gidek, go, gidek. Scared me. Where is he? Konuşacağım birader. Hayırdır seni?

fakat ben adamı reportladım. Neden? En iyi yapılacak şey bu. Yo bro, let's let's cook them. Yani anlayın artık birader tüm ghostlar sahte. Hiçbiri gerçek değil. Zero Daisy, sıfır falan hiçbir gerçek değil TR3. birader. Değil, anlıyor musunuz? Değil. What değil. What Neden değil? Birader ben join olmuyordum bura. I am not joining. The code is TR33? So uh, I don't But want one? I don't want. No, bro, I don't want to, want to be one you. Bro. Yani. Anladığınıza göre bunlar sahte, yalan, düzenbaz. Sahte. Geliştiriciler oyunu eklememiş zaten bunları. Sahte birader. No. Did everybody go to cut tree? Tree. Tree. Okay. Tree. Ben okula kola giriyorum. This is the girl, is Allah Bye bye. What is the code? What is the code? T R E. Hey, yeah, bro. Oh, okay, okay. Uh, nothing is fun. here. We are going to code tree. I don't know how to spell, but I think T R E E. No, can I say, spell it? I might. I'd call it T R E. Yo. Yo. Oh, hi. Behavior, guys. G wait here wait here wait here I am gonna talk about something I am recording a video and this all ghosts are fake. what is the proof what is You'll the proof people joining right now what is the proof I am gonna say the proof because to them not edit this oh, because no, it's going. not original please yeah, just viper? created it what there? viper is? Birader takla beni. Tag me. Tag me. Yeah. Yeah. me here, my boy. Come me Guys, wanna be friend? I am recording a video right now. Neyse arkadaşlar siz de inanmayın arkadaş, şunun gibi şeylere ya. Tükürürüm böyle işe birader. Haydi görüşürüz. Like atın abone olun bildirimleri açın.